doksan beşinci bölüm işte tam anlamıyla yüreklerimizi parçaladı. Bölüm başladığında hissettiğimiz gerginlik final sahnesine kadar hiç azalmadı. Pari'nin kararı herkesin hayatını altüst etti. Onun gözlerindeki çaresizlik, sözlerindeki kırılganlık hepimizi derinden yaraladı. Ama asıl yürek burkan şey, Sancu'nun gözyaşlarını içine akıtmasıydı. Çünkü güçlü görünen adamların da kalpleri vardır, kırılırlar, yıkılırlar. Bu bölümde gördüğümüz en önemli şey şuydu. Sevgi bazen savaşmaktır, bazen de geri çekilmektir. Ama her iki durumda da insan kaybeder. Çünkü kalp hiçbir savaştan yara almadan çıkmaz. Doktor Maya'nın sahneleri gerilimi tırmandırdı. Onun soğukkanlı sözleri izleyen herkesin içini ürpertti. Çünkü o anlarda karakterlerin kaderini belirleyen bir yabancıya tanık olduk. Final sahnesinde ise gözyaşlarımızı tutmak imkansızdı. Dünyanın haykırışı bir annenin içten gelen çığlığıydı. İzlerken içimiz titredi.